Buraya gelmek de bir dert maskeyle. Merhabalar hepinize, kolay gelsin. Hazır olunca başlayabilirim. Senden aldım işaret de ben nefesime de biraz. <laughs> Koşturduk ya. Hazır mıyız efendim? Sayın basın mensupları, aziz milletim. Türkiye'nin güncel meseleleriyle ilgili İYİ Parti'nin görüş ve düşüncelerini açıklamak üzere huzurunuzdayım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Basın toplantımıza ortada bırakılmaması icap eden bir sorunun cevabını vererek başlamak istiyorum. Hepiniz hatırlarsınız, yıllar önce FETÖ terör örgütüne bağlı bir yayın evi Selanik'ten Ne Çıkar isimli bir kitap yayınlamıştı. Diyanet'ten maaş alan bir müftü de bu hain örgütün o gün sorduğu soruları bugün güncelleyerek ölçüsüz ve ahlaksız açıklamalarda bulunmuştur. Anlaşılan odur ki bu cani örgütle bazı çevrelerin paslaşmaları hala devam etmektedir. Kendisini şiddetle kınıyor ve bu sözde müftünün açığa alınmasıyla ilgili soruşturmayı yerinde bulduğumuzu ve takipçisi olacağımızı ifade etmek istiyorum. Selanik'ten ne çıkar diye merak edenlere de buradan sesleniyorum. Selanik'ten vatan kurtaranlar çıkar. Selanik'ten devlet kuranlar çıkar. Selanik'ten milleti yaşatmak için büyük bir irade sergileyenler çıkar. Ve kısaca Selanik'ten Mustafa Kemal ve onun evlatları çıkar. Bu soruyu cevaplandırdıktan sonra güncel meselelerle ilgili görüşlerimizi ifadeye devam etmek istiyorum. Bilindiği gibi Türkiye'yi karış karış dolaşmaya devam ediyoruz.
1,5 yılı aşkın bir süredir aziz milletimizin ayağına gidiyor. Sorunları yerinde tespit ederek bu sorunları meclis kürsüsünde dile getirmek suretiyle iktidarı harekete geçmeye zorluyoruz. Vatandaşlarımızın, esnafımızın, çiftçimizin, gençlerimizin, ticaret erbaplarının, emeklinin, dulun, yetimin dertleriyle hemdert olmaya gayret sarf ediyoruz. Bilmenizi isteriz ki sıkıntı içindeki milletimizin gözü de kulağı da devletindedir. Ama devletin aklı maalesef eli milletin cebinden çıkmayan müteahhitlerde. Sayın Erdoğan geçtiğimiz hafta esnafa ve çiftçiye sözde müjde paketi açıklamıştı. Sayın Erdoğan'ın müjde diye açıkladığı paketi İYİ Parti olarak inceledik. Bu pakette 1 milyon 384 bin esnafa 4 milyar 622 milyon verilirken 2021 yılında Osman Gazi ve Yavuz Sultan Selim köprülerinden geçmeyen arabalar için müteahhitlere ödenen miktar 14 milyar 588 milyon olmuştur. Yani sadece iki köprü için müteahhitlere ödenen miktar esnafa müjde diye verilen paranın 3 katından fazladır. Ayrıca yine 2021 yılında 12 şehir hastanesine gelmeyen garanti hasta sayılarını tamamlayabilmek için devletin kasasından müteahhitlere ödenen tutar 16 milyar 348 milyon lira iken 2 milyon yoksul vatandaşımız için ayrılan bütçe 2 milyar 100 milyon lirada kalmıştır. Yani şehir hastaneleri için müteahhitlere verilen para da yoksul vatandaşlarımıza müjde diye verilen paranın yaklaşık 8 katıdır. Açıklanan pakette çiftçilerimizin borçlarının ertelendiğini duyuran Sayın Erdoğan, 5 müteahhitten yalnızca birinin pandemi döneminde 9 milyar 200 milyon liralık vergi borcunun silindiğini unutmuş gibi davranarak bir de milletten helallik istemektedir. Sayın Erdoğan, bu millet borcunu da alacağını da asla unutmaz. Asıl hesaplaşma sandıkta olacak ve siz yenilecek ve gideceksiniz. Değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in yurt içi gezilerinde çeşitli provokasyonlarla karşılaşılıyor.
Anket sonuçları iktidar mensuplarını rahatsız etmiş olacak ki bizim milletle buluşmamızdan müzdarip oluyorlar. Aslında susturmak istedikleri biz değil, milletin ta kendisidir. İYİ Parti'nin milletin sesi olmasından korkuyorlar. Asıl korkması gerekenler bizler değil, suçlulardır. Zira herkes bilir ki suçlular her zaman korkak olurlar. Bizden hiç kimse kısır kavgaların tarafı olmamızı beklemesin. Kavga biçimimiz çatışmak değil, gerçekleri söylemektir. Bizim kavgamız yoksullukladır. Bizim kavgamız yolsuzlukladır. Bizim kavgamız hırsızlıkladır. Bizim kavgamız adaletsizlikledir. Bizim kavgamız zulümledir. Bizim kavgamız kul hakkı yiyenlerledir. Sataşmalara, saldırılara, yol kesmelere ve hedef saptırmalara karşı efsunluyuz. Herkes sussa da Sayın Meral Akşener ve İYİ Parti asla susmayacak ve milletin tercümanı olmaya devam edecektir. Sayın basın mensupları, son günlerde kamuoyunu meşgul eden iddialar üzerinde de durmadan geçemeyeceğim. İddialar muteber midir, değil midir bilmem ama vahim olduğu muhakkaktır. Konu ile ilgili muhataplar karşılıklı açıklamalar yapıyorlar. Lakin henüz savcılardan bir ses yoktur. Sanki öküz ölmüş ve ortaklık bozulmuş gibi bir izlenim ediniyoruz. Öncelikle bilinmesini isterim ki bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin eli kolu neredeyse bağlı durumdadır. Herkes meclisten bir çare beklemektedir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte meclisin gensoru yetkisi elinden alınmıştır. Soruşturma önergesi için de salt çoğunluk gerekmektedir. Araştırma önergeleri ise iktidar kanadının oylarıyla reddedilmektedir. Cumhurbaşkanı vaziyet almadığı müddetçe sığınılacak tek yer yargıdır. Onun da bağımsızlığı maalesef tartışmalıdır. Yani tuz kokmuştur. Doğru lafı yanlış adam söyledi diye doğruyu, yanlış lafı doğru adam söyledi diye adamı eğip bükmeye kalkışmamak lazımdır.
Bugün adaletin görevi hakikati aramaktır. Bu iktidarın en büyük yanlışı ise hakikati aramak yerine kendisini hakikatin yerine koymaya kalkışmasıdır. Türkiye'de en fazla ihtiyaç duyulan şey ahlaklı siyasettir. Unutulmamalıdır ki demokrasinin fazileti faziletli siyasetçilerin varlığıyla hissedilir. Zihniyeti sakat, geçmişi şaibeli, kadroları sabıkalı olan bu zevatın siyasete ahlak ve seviye kazandırması asla beklenemez. İşte bu sebepten dolayı saray siyaseti değil, halk siyaseti vaat ediyoruz. Aziz milletim, artık mızrak çuvala sığmamaktadır. Bitmek bilmeyen ihtirasları yüzünden bütün değerlerimizi çürütmektedirler. Bu yaşananlardan daha fazlası Allah korusun devletin çökmesidir. Bu çöküşe seyirci kalmayacak, milletimizle birlikte buna engel olacağız. Şimdi soruyorum sizlere. Bugün Türkiye'de yaşadıklarımız şayet başka bir ülkede yaşanmış olsaydı neler olurdu diye hiç düşündünüz mü? Örneğin Japonya'da yaşanmış olsaydı intiharlar, harakiriler birbirini kovalardı. Ben bu arkadaşlara intihar etsinler, harakiri yapsınlar demiyorum. Ama hiç olmazsa istifa edecek kadar Japon olsunlar diyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa cevaplamaya hazır olduğumu bilmenizi istiyorum. Buyurun efendim. Buyurun Gökhan Bey.
Birkaç sorum olacak müsaadenizle. Öncelikle siz çok kısa değindiğiniz zaman Sedat Peker'in iddiaları sonrası dün eski Başbakan Binali Yıldırım bir açıklama yaptı. Oğlum Venezuela'ya gitti ama kit dağıtmak için, maske dağıtmak için gitti dedi. Siz değerlendirmeniz nasıl?
Efendim ben bu konularla ilgili kendimi savcının yerine koymam. Yani delilleri analiz etmeye asla kalkışmam. Söyledim zaten. Taraflar konuşuyor. İddiaların muhatabı olanlar da konuşuyor. Ama asıl konuşması gereken bu devletin savcıları. Ben savcıların sükutunu anlamsız buluyorum. Bu sessizlik nedendir sorusuyla kendimi baş başa bırakıyorum. Millet de benimle aynı durumdadır diye düşünüyorum. Bitireyim mi? Birkaç tane dedi, özür dilerim. Buyurun.
Bağlamında liderler birçok kez erken seçimi gündeme getirdi ama şimdi bu tartışmalar her gün yeni bir iddia gündeme geldikçe yine erken seçim çağrıları gündeme gelmeye başladı. Özellikle dün akşam CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da her gün yeni bir iddia çıkarken artık hükümet seçime gitmek zorundadır dedi. Daha önce İYİ Parti lideri Meral Akşener de erken seçim demişti. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çökmüştür ve Türkiye o enkazın altında kalmıştır. O enkazın altından kurtulmanın tek yolu demokrasilerde seçimdir. Siyasi partilerimizin bu taleplerini makul karşılamak ve yerine getirmek yolunda doğru adımların atılmasını bekliyoruz efendim.
Son olarak efendim müsaadenizle.
Epey bir kontenjan kullandım.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Susurluk JITEM davasında yıllar sonra kesinlikle karar verildi. Mehmet Ağar'ın bazı isimlerin beraat kararları bozuldu. Zamanlaması bakımından baktığımızda biraz manidar oldu. Siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Spekülatif konular bunlar. Sözlerimin arasında da söyledim, tekrarlayayım. Ben siyasetçiyim. Kendimi yargının yerine koymak gibi bir durumla asla karşı karşıya kalmam. Bu soruların siyasetçilere soruluyor olmasının sebebi bir anlamıyla yargının da siyasallaşmasından kaynaklanıyor ve dolayısıyla siyasetçilerin sözlerinin işte soruşturmalarda, yargılamalarda önem arz ettiği hususunu karşımıza geçiriyor. Bu adalet duygusunun zedelenmesine vesile olur. Adaletin zedelendiği toplumlarda da zedelenmemiş müessese kalmaz. Türkiye'nin yaşadığı da maalesef budur efendim. Buyurun.
Tabii o iddialar arasında bir milletvekilinin de 10.000 dolar aldığı ifade ediliyor. Hem İçişleri Bakanı tarafından hem de açıklamaları yapan kişi tarafından. Şimdi bu durumda bütün milletvekilleri dolayısıyla zan altında kalmış oluyor. Bu önemli bir iddia.
Estağfurullah.
Değerlendiriyorsunuz.
Vallahi
İsim verilmiyor ama.
isim şimdi bunu açıklaması icap edenler başkalarıdır. Herkesin haysiyeti maaşı kadardır gibi de bir anlaşılmaz söz orta yerde dolaşmaktadır. Bu söylediğiniz şey milletvekillerini asla ve kata töhmet altında bırakmaz. Burası Gazi Meclis'tir. Ama bu çatının altında bu düşüklüğü sergileyen birileri varsa da ifşa edilmelerinin zaruri olduğu kanaatini taşıyorum. Her şeyi güzel anlatmışım demek ki soru az. Hepinize çok teşekkür ediyorum destek ve katkılarınız için. Sağ olun efendim.